Gençler merhabalar. 75 gün AYT fizik kampımızda bitirdiğimiz 3 konuyla ilgili sorular çözmek istiyorum. Hareket, dinamik ve atışlarla ilgili arkadaşlar sorular olacak. Güzel bir şekilde takip etmenizi, videoları beğenmenizi istiyorum. Çözüm yollarıma özellikle dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Daha önceden farklı yollarla çözüyorsanız, formüllere boğulduysanız çözüm yollarıma dikkat ederseniz çok rahat edeceksiniz. Çünkü biliyorsunuz ben fizikte doğru dürüst formül kullanmıyorum. Şimdi yatay ile alfa açısı yapacak şekilde V0 hızıyla eğik atılan bir cisim KL noktaları arasında 6 saniye havada kalıyor. Gençler 6 saniye havada kalıyorsa bunun 3 saniyesinde çıkmıştır. 3 saniyesinde de inmiştir. Şimdi 3 saniye çıkışta biliyorsunuz düşey hız her saniye 10 azalıyor. 3 saniyede düşey hız maksimum yükseklikte 0 olduğuna göre düşey hızımız 30 olmak zorundadır ki her saniye 10 azalırsa 3 saniyede tepeye çıksın, 3 saniyede de insin. Şimdi gençler düşey yüksekliği ilgilendiren tek şey düşey hızdır arkadaşlar. Sizi yatay hız hiçbir şey ilgilendirmiyor. Ben düşeyde 30'la bir cismi yukarı atarsam ilk saniyesinde ne demiştim pratik olarak? Hızının 5 eksiği yol alır. Yani 25. Ondan sonra 10 10 düş. 15, 5 metre. Bakın her saniye aldığı yolları da teker teker gösteriyorum. Yani maksimum yüksekliğinin 45 metre olması gerekir. Cevap C'dir. Evet. Şimdi arkadaşlar eğik düzlem üzerinde ok yönünde hareket eden X cisminin ivmesinin büyüklüğü A. Bunu etkeden sürtünme kuvveti F ise buna göre hangileri doğrudur? Gençler öncelikle eğik düzlem üzerinde tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bir cismimiz var ise kütlesi de M olsun. Şimdi arkadaşlar bunun aşağı doğru bir ağırlığı vardır. Bakın tane tane göstererek ezbere gitmeyelim. Ağırlığımız mg. Şimdi eğik düzlemin eğim açısı alfa ise bakın şu ağırlığın yüzeye gelen bileşeni mg cos alfadır. Cismi aşağı doğru hızlandıran kuvvet ise mg sin alfadır.
Arkadaşlar etki tepki prensibinden yüzey tepki kuvveti de mg cos alfa yapacaktır. Yani şu ikisi birbirine eşittir. Bu sürtünmede bizi ilgilendiriyor. Çünkü sürtünme kuvvetini her zaman Kn diye yazıyoruz. N'i de yüzeyin şekline ve arkadaşlar kuvvetlerin uygulanma biçimine bağlı olarak her sistemden ayrı ayrı elde ediyoruz. Ben bunların hepsini anlatmıştım. Şimdi gençler, sürtünme kuvveti harekete zıt olduğu için zıt yönlüdür. Evet, ben sürtünmeli de olsa, sürtünmesiz de olsa arkadaşlar ivmenin kütleye bağlı olmadığını söylemiştim. Şimdi bunu da ispatlayacağım. Bakın aşağı çeken kuvvet, yukarı çeken de sürtünme. Net kuvveti yazıyorum. Bu tarafa çekenler mg sin alfa, yukarı çeken sürtünme. Sürtünme neydi? Kn. N'i de mg cos alfa olarak yazıyorum. Eşittir net kuvvet MA. Dinamiğin temel prensibi. Arkadaşlar dikkat ederseniz sürtünmeli sistemde de sürtünmesiz sistemde de kütle ivmeyi etkilemiyor. Yani cismin kütlesi artırılırsa ivmesi değişmez. Tabii ki doğrudur. Şimdi sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti ise arkadaşlar şurası. Yani KMG cos alfa. Dikkat ederseniz sürtünme kütleye bağlı. Cismin kütlesi azaltılırsa evet tabii ki sürtünme de azalacaktır. Şimdi arkadaşlar alfa açısı artırılırsa kosinüs biliyorsunuz ki 0 ile 90 derece arasında azalan bir fonksiyondur. Siz açıyı artırırsanız kosinüs azalır. Dolayısıyla sürtünme de azalır. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevap Edirne'dir. Evet gençler. Çok tatlı bir soru. Yani gelme ihtimali çok çok yüksek bir soru. Çok çok önemli bir soru. Şekildeki yatay zemin üzerinde farklı maddeden yapılmış K ve L cisimleri üzerine paralel 10 Newton ve 20 Newton büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde sabit hızla hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyor öğrenciler. Bakın öncelikle yanlış şeyi gösterelim. Şimdi sabit hızla hareket ettiğine göre biz biliyoruz ki net kuvvet sıfırdır. Yani bunu etki eden sürtünme kuvveti kaç arkadaşlar? 10 olmak zorunda. Bunu etki eden ise 20 olması gerekiyor. Hocam bu nasıl oluyor? Kütleler aynı, zemin aynı. Neden sürtünmeler farklılaştı? Arkadaşlar sürtünme kuvveti sürtünen yüzeylerin cinsine de bağımlıdır. Yani L'nin ve K'nın yüzey cinsinden kaynaklanıyor. Buradaki sürtünmenin iki kata çıkmasının nedeni K'nın yüzeyine atıyorum K derseniz L'ninkinin 2K olmasıdır. Sadece zeminin alınıyor değil. Yani cismin yüzey biçimi de sürtünmeyi etkiler.
Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar yani 10 kilogramlık bir kütle 2K'lık bir sürtünme L'nin ama L'nin yüzeyinden kaynaklanan bir sürtünmeden dolayı arkadaşlar sürtünme kuvvetini iki katına çıkartmıştır. Zemini K alsanız ikisi de 10 olmak zorundaydı. Buna dikkat. Şimdi arkadaşlar biz bu ikisini şöyle yerleştirdiğimizde bu durumda toplam kütle 20 kilogram yapacaktır. Arkadaşlar L'den kaynaklanan L'ninki de 2K olduğuna göre 2 ile çarptığımız zaman sürtünme kuvvetinin şurada 40 olması gerekir. Şimdi arkadaşlar net kuvveti yazmaya çalışalım. F eksi arkadaşlar sürtünmeye 40 diyelim eşittir MA. Arkadaşlar toplam kütle 20, A ivmesi de 2 verildi ve F kuvvetinin en az arkadaşlar 80 olması gerekir diyorum. Cevap Edirne'dir. Çok güzel ve 10 numara bir soruydu. Umarım anlamışsınızdır. Evet, kütleleri 1 kilo ve 4 kilo olan cisimlerden oluşmuş şekildeki sürtünmesiz sistem serbest bırakılıyor. Arkadaşlar sürtünmesiz olduğuna göre buradaki net kuvvetleri isterseniz bir yazmaya çalışalım. Bakın burada 40 Newton'luk bir kuvvet var. Burada sürtünme olmadığı söylendiğine göre arkadaşlar net kuvvetimiz 40'tır. Toplam kütleyi yazacağız. 5 çarpı ivme A buradan 8 yapacaktır. Ben sizlere ne demiştim arkadaşlar? Mesela atış hareketlerinde bir cisim 5T kare yol alır. Bu 5 neyin nesiydi? G dediğimiz onun yarısı olduğu için. İvme 8 ise bir sistemde arkadaşlar bu defa 8'in yarısı 4T kare ile yol alacağız. 4T kare 16 olacak. T kare 4 olacak. T ise 2 saniye olacak. Cevap Denizli'dir. Evet, kütlesi M2 olan blok ile yatay düzlem arası sürtünmesizdir. Kütleleri M1 ile M2 olan bloklar arasındaki sürtünme katsayısı, gençler şuradaki sürtünme katsayısı 0,4 olarak verilmiş ve şurada da sürtünme olmadığı söylenmiş. İki blokun birlikte aynı ivme ile hareket edebilmesi için arkadaşlar şimdi aşağıdaki bloğu hareket ettirecek görünür hiçbir kuvvet yok. Peki aşağıdaki blok nasıl bununla birlikte gidecek? Aşağıdakini götüren sürtünmedir arkadaşlar. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum.
Kuvvetlerin bir de kendisini gösterdiğimiz zaman cisimler arasında, bir daha söylüyorum. Bakın aşağıdaki cismi götüren tek kuvvet şu ikisinin arasındaki sürtünmedir. Sürtünme bir cisime arkadaşlar iki cisim arasındaki sürtünme bir cisme sağa etki etmişse diğerine kesinlikle sola etki edecektir. Çünkü net kuvvetin sıfır olması için bu iki kuvvetin zıt yönlü olması gerekir. Evet, yani bu aşağıdaki cismi götüren sürtünmedir. Peki sürtünme kuvveti nerede var? Bu cismin ağırlığından kaynaklanıyor. Bunu da nasıl yazıyorduk? Kn diyorduk. K'sı 0,4. N dediğimiz tepki kuvveti 30 Newton. Arkadaşlar çarptığımız zaman 12 Newton'luk bir sürtünme yapacaktır. Aşağıdaki cismin kütlesi 6 kilogram olduğuna göre ve buna etki eden sürtünme kuvveti 12 Newton olduğuna göre arkadaşlar net kuvvet 12, kütle 6 ise bunun ivmesinin 6 kere 2'den 12 olması gerekir. Bu durumda iki cisim birlikte hareket ettiği için toplam ivmenin de 2 olması gerekiyor. Evet, yani artık biz bunları bir cisim gibi düşünebiliriz. Bunları çeken bir F kuvveti var. Zeminde bir sürtünme yok ve bunların ivmesi 2, toplam kütlesi de 9 arkadaşlar. O zaman MA'dan 9 kere 2 18 Newton bizim arkadaşlar F kuvvetimiz olacaktır. Cevap Bursa'dır. Evet, kütleleri M ve 2M olan cisimlerden oluşmuş şekildeki düzeneklerde sürtünme kuvvetleri önemsiz. T1, T2, A1, A2 değerleri bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi gençler burada bakın net kuvvet, burayı 2 kilogram, burayı 1 kilogram alırsanız 20 eksi 10, yani burada 3 kütle, onu 3'e böleceğiz. Böyle yapacağımızda kütleyi 3 seçelim arkadaşlar. Bakın pratik yollar veriyorum sizlere. Bir daha diyorum, toplam kütle kaç? 3. Kütleyi 3 seçin. Bu 3 kilogram olduğuna göre buradaki bileşke ağırlık 30 Newton. Şurası ise arkadaşlar 6 kilogram yapacak. Bu da 60 Newton'dur. Şimdi net kuvveti yazacağım. Sürtünmesiz sistemler arkadaşlar. 60 bakın bu tarafa çekiyor. 30 bu tarafa çekiyor. Net kuvvet 60 eksi 30. 30 Newton yapacaktır. Toplam kütleyi de arkadaşlar biz bu durumda ne aldık? 3, 6, 9 etti çarpı A. Bir şey değişmedi arkadaşlar burada. Yine aynı işlemleri yapıyoruz. A eşittir 10 bölü 3 ivmesini yakaladık. Şimdi arkadaşlar bizim T1 ip gerilmesini bulmamız gerekiyor. Bu sistem yukarı doğru hareket ettiğine göre T1 ağırlıktan büyüktür. Bakın T1 eksi 30 eşittir MA. M'i zaten 3 seçmiştik. A'sı da 10 bölü 3. Şunlar gitti. Güzel oldu.
T1 eşittir 40 Newton olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci sistemdeki değerleri gelin birlikte yakalamaya çalışalım. Bu defa kütleyi şöyle 20 Newton aldım. Arkadaşlar sürtünme yok. Dikkat edersek net kuvvet 20, toplam kütle 3 çarpı A'dan A'sı 20 bölü 3 yaptı. Yani 2 kat oldu. A2 A1'den büyük oldu. Almayacağız, almayacağız, almayacağız. İki seçenek kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın şu T2'ye bakalım. Bu M kütlesini çeken tek kuvvet sağa doğru T2'dir. Yani net kuvveti T2'dir. Kütlesini 1 almıştık. A'sı da arkadaşlar bunun 20 bölü 3'tü. T2 dediğimiz 20 bölü 3 yapıyor. T1 ise arkadaşlar 40'tı. T1 T2'den çok daha büyük. Cevap Adana'dır diyoruz. Arkadaşlar bu şekilde gençler dinamikle, atışlarla ilgili kısımları bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar ben size başka bir şey daha göstermek istiyorum. Şuradan iyi bakın. Şimdi gençler atışlarla ilgili güzel bir soruyu çözmek istiyorum. Çok bana sorulan bir soru. Öğrencilerin de zorlandığı bir soru. Arkadaşlar diyelim ki biz bir cismi şöyle yatay attık. İyi bakın şuraya geldi. Esnek çarptı. Esnek çarptı. Esnek çarptı. Esnek çarptı ve şuraya düştü. Şimdi soru şu. Soru şu. Şurası H1. Şu kadar. Ve arkadaşlar şurası da H2 olsun. H1 bölü H2'yi bulalım. Bu da benden size gelsin. Evet gençler bakın hiçbir bilgi yok. H1 ve H2 böyle gelince öğrenci afallıyor. Hocam ne yapacağız? Arkadaşlar bilmemiz gereken şey neydi atış hareketlerinde? Yatay hız sabittir. Yatay hız sabit. Şimdi dikkat ederseniz hep şu top hep şu yatay yolu almış. Ne yaparsa yapsın. Yani yatay yol neydi? Yatay hız çarpı zaman, aynen matematikteki gibi. Çünkü hız değişmiyor. Hız sabit, yol sabitse zaman da aynı olmak zorunda. Yani cisim aynı hızla aynı yolu 1 saniyede alıyorsa şurasını da 1 saniyede, şurasını da arkadaşlar 1 saniyede, şurasını da 1 saniyede, şurasını da 1 saniyede alacaktır. İşte arkadaşlar yatay atış hareketinde cisim zaten düşeyde serbest düşme yapar. 5, 15, 25, 35, 45. Bizden istediği H1 dediğimiz değer 5, 15'ten 20 yapar. H2 dediğimiz değer ise arkadaşlar şurasıdır.
Dikkat ederseniz 25, 15 de burada 40 yapar. 80 de burada 120 yapacaktır. Bu durumda H1 bölü H2 1 bölü 6'dır. Eşit arkadaşlar, gelmesi çok çok muhtemel. Güzel bir soru daha çözmüş oldum. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Videoları beğenelim. Yorumlar kısmında istediğiniz soru tipleri varsa bana söylerseniz hemen anlar, o tarz soru yazar sizlere çözerim. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.